Selam! Kanalıma hoş geldiniz. Ben Elif. YouTube'da severek takip ettiğim bir YouTube kanalı var. Yapın Böyle Film diye. Kanalın formatı bir konu belirliyorlar ve o konu hakkında dile getirilmeyenleri konuşuyorlar. Ben de dedim ki bunu kendi mesleğime göre uyarlayabilirim. Oyunculuk hakkında dile getirilmeyenlerden bahsedeceğim bu videoda. Videonun başındayken hemen söyleyeyim. Kanalıma abone olmayı, videonun sonunda beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Uzun bir süre. Yani yanlış anlaşılma olmasın. Bayağı uzun bir süre. Bekliyoruz. Peki ben oyunculukta iş beklerken bu beklediğim sürede neler yaptım? Üniversiteden mezun oldum. Çok çalıştım. Çok umutluyum. Kendimi geliştirecek kitaplar okudum. Mesleğimle alakalı bir sürü film izledim. Hatta filmi izlerken not aldım. Gezdim, şehir şehir, ülke ülke. Bir sürü audition çektim ve bunları menajerlere gönderdim. İnternetten alışveriş yaparak kredi kartımı şişirdim. Daha çok kitap okudum. Daha çok film izledim. Daha çok gezdim. Daha çok alışveriş yaptım. Çalıştım. Çok çalıştım. Daha çok audition çektim. Ve daha çok menajere gönderdim. Görmediler galiba. Kesin yoğunlardır, o yüzden görmemişlerdir. Püf. İşte arada uyuyakalmışım. Ama umudumu hiç kaybetmedim. Neyse neyse, benim hala umudum var. Bir sürü audition gönderiyoruz ve geri dönüş bile almıyoruz. Yeni mezun beş yıl deneyimli eleman arayan şirketler gibi mucize bekleyen ama no name oyuncu beklemeyen film şirketlerini tanıyoruz. Bu film şirketleriyle kendilerini bir tutan bir yığında menajerle tanışıyoruz. Yani aslında tanışamıyoruz çünkü no name'le çalışmıyorlar. Bir sürü menajere mail gönderip yapılan telefon trafiğinden sonra seninle çalışmayı kabul eden birkaç menajer de seni oyalamaktan öteye geçmiyor. Diğer her sektör gibi bu sektörde de tanıdığın olmadan bir yere varamıyorsun. Bir tanıdık buluyorsun, sana umut vaat ediyor. Bir süre oyalıyor, sonra yine aynı noktaya geçiyorsun çünkü öyle işte olmuyor. Bütün bunlar yaşanırken mentalini de güçlü tutmak zorundasın çünkü zaman su misali akıp gidiyor. Yaşıtların işe girerken, hatta evlenirken, hatta ve hatta çocuk sahibi olurken sen kendini audition çekerken buluyorsun. Audition çekmek de bir sanat bu arada. O güzel günler gibi gelmeyi de bilirdi. Ama geldi.
Sosyal çevre bir yana aile ve akraba faktörü de çabası tabii. Geleneklerine bağlı bir sülaleye sahipseniz oyunculuk sektörüne girer girmez kollarınızı nasihat tufanına açmış bulunuyorsunuz. Bunların başında gelen Türkan Şoray kanunları ve akabinde gelen sen en iyisi sigortalı bir işe gir, hatta ve hatta sırtını devlete yasla kızım nasihatları var. Olası bir durumda en kıymetli ilan edilirken bir bakmışsınız sizden kötüsü yok. Bu tabii en kibar hali. Çevrenizdeki herkesten hemen hemen her gün e iş yok mu gibi cümlelerde duyabilirsiniz tabii. E iş yok mu?
O kadar yeni dizi başlıyor. Kendine rol bulamadın mı?
Vallahi sektör kalabalık. Kendini göstermen gerekiyor.
Ne olacak senin bu?
Bu halin. İş yok mu? Sigortalı bir işe girmeyi düşünmüyor musun?
Bence devlete gir.
Baksana televizyonda bir sürü oyun var.
En iyisi sigortalı iş.
Sen neden oynamıyorsun?
Sabah sekiz, akşam beş.
E ne oldu, kaldın evde öyle?
Olmadı yedi dört.
Yeni dizi başlıyor.
İş yok mu?
E televizyonda bir sürü dizi var. Rol bulamadın mı? dokuz altıda olur. Her gelen size akıl vermek ister. Tavsiye bile almayacağınız biri gelip sizi eleştirir. Çünkü buna kendine hak görür. Zaten sizin çoktan yapmış olduğunuz şeyleri gelip size anlatır durur. Bu arada sektöre girdiğinizde arkadaş çevrenizde ani beklenmedik değişimler meydana gelebilir. Sakın üzülmeyin. Hayatınızdan çıkmaları gerekiyormuş deyip geçiştirin. Aman yenisini bulursunuz. Sektöre girenin de Alzheimer olduğu rivayetini kendine fazla kaptıran insanlar size gelip şu cümleyi kurabilirler. Ünlü olunca bizi unutma, tamam mı? Yani dereyi görmeden paçayı sıvamasaydık. Diziye giremedim ya. Daha. Neyse. Ve gittiğin büyük küçük her projeden kuruşuna kadar ne kadar kazandığını öğrenmeye çalışan meraklı insanlar ve öğrendikten sonra da bunu beğenmeyenler de olacak tabii. Ay, bu kadar mı alıyorsun falan diyorlar. Ne? Rolün büyüğü küçüğü olmaz deyip gittiğin her işin akabinde gelen ama yüzün eskimesin her işe gitme öyle öğütleriyle gitmediğinde de gelen ama tatlım kendini göstermen gerekiyor olmaz böyle biraz işe git öğütleri arasındaki o ince çizgide sallanır durursun. Sektörün renkli dünyası kendini çeker. Ve sektörün renkli dünyası kendini iter. İnsanlara umut vaat eder ama gerisine karışmaz, haberin olsun. Manipüleye çok açıktır, bağışıklığın yoksa vay haline aman dikkat. Güzellik algısının kurbanı olabilirsin, şimdiden spora gitsen çok iyi olur. Fazla kilon varsa duyacağın cümleyi şimdiden ben söyleyeyim. İlk benden duymuş ol. Kilo vermen lazım. Buralar biraz fazla. Genceciksin, yüzün güzel, kilo ver. Oyunculuk eğitimi tam olsun ama bir işe yaramayacak. E çünkü içeride tanıdığın yok. Ya da takipçin. Uzun lafın kısası güzel meslek ya. Ben seviyorum. Yani akli hareketlerimi biraz kaçırdım ama olsun. Oyuncunun delisi makbulmuş. Öyle diyorlar. Pardon. Buna bakmam lazım. Alo? Audition mu geldi? Tamam, hemen çekip gönderiyorum.